Evet, birer birer şehitlerin ismi anons ediliyor ve burada cevabını veriyor. Fenerbahçe taraftarları, Samsunspor taraftarları bir arada şehitlerimizi bir bir anıyoruz. Hepsi buradalar. Hepimiz buradayız. Şehitlerimizin ruhu bir kez daha şad olsun.
Simsiyah bir pankart. Hiçbir şey yok benim görebildiğim kadarıyla. Şimdi ekrana gelecek.
Tişörtlerin üzerinde şehitlerin ismi yazıyor. Şehitlerimizin kabri bizlerin kalbi. Samsunsporlu oyuncularda da bu pankart var. 2007'de bir teğmen hazırlamış bu pankartı, statta açmış. Aynı teğmen 2010'da şehit olmuş. Onu da anıyoruz bir kez daha bu vesileyle. Samsunsporlu futbolcularda bu
Alex de Souza ailesi.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker.